Federasyon olarak bu evladın biraz öksüz kaldığını görüyorum. Bugün yüz kırk sekiz tane cami, dernek şubelerimiz var. Gayri resmi olarak da yüz elli altı tane camimiz var. Şimdi bunlar bizlerin delegeleri. Bu delegelerimiz bugün benim misafirsim, misafirlerimsiniz. Sakın bundan yanlış bir algı olmasın. Galiba federasyonumuzu ya iyi anlayamadık ya iyi değer veremedik. Değer vermediğiniz gibi toplumda bir olay olduğu zaman ben şahsen evde bas bas bağırırdım. Yöneticilik yaptım ama evde otururken ya isyan ediyordum. Bu S T K'lar nerede? Hiç mi bizim yaramıza, acımıza, sıkıntılarımıza ilaç veya melhem olacak bir S T K yok mu? Hakikaten bunun şeyini yapıyordum, isyanını yapıyordum. Şimdi kendi geçmişte bulunmama rağmen yine bu e, federasyonun başındayım. Burada içerisinde gerçekten çok kıymetli değerler var arkadaşlarım olarak federasyon içerisinde. Çok değerli, deneyimli, birikimli kardeşlerim var. Ne olur sizden istirhamım, dernekler bazında, toplum bazında bu federasyondan ve içerisi dolu olan, birikimli olan kardeşlerimden sizden istirham ediyorum, faydalanın. Bu birikimlerden faydalanın, karşılıklı, karşılıklı dinimize, kültürümüze, ahlakımıza, İslamiyetimize zarar gelmeden karşılıklı din kardeşliği içerisinde win-win olay olsun, kazan kazan olay olsun. Bunu becermemiz lazım. Öyle bir kötü günler yaşıyoruz ki Hollanda toplumunda inanamazsınız. Burada işte bir Pegida olayı var, işte bir Rechts in Verzet var. Ne bileyim başını almış giden bütün sağcı akımlar var. Yani bunlarla baş edebilmek için muhakkak, muhakkak Türk toplumu adına bir tane kurumun başı olması lazım. Sizden istirhamım. Bu federasyon olabilir, adını ne korsanız koyun ama lütfen istirhamım bu gibi nezih olan kurumlara sahip çıkalım. Sizden istirham ediyorum. Çünkü problemleri paylaştıkça azalıyor, görüyorsunuz. Eğer biz bunların arkasına gitmezsek boşluğu inan olun birileri dolduruyor. Buraları lütfen istirham ediyorum tekrarıyla doldurtturmayalım. Bu fırsatları kendilerine vermeyelim. Bizim federasyonun iç tüzüğünde şunu yazıyor. İslam ve kültürünü, Türklüğünü, ananelerini, geleneklerini Türk İslam Kültür Dernekleri Federasyonu korumakla mükelleftir diyor. Allah aşkına. Bizim bağlanmış olduğumuz yerde Türkiye Cumhuriyeti Lahey Büyükelçiliği ve Din Hizmetleri Müşavirliği. Bunun bağlantısı da ta Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı.
Buradan ne olur? Yani bu bir aciz, acizlik veya aciziyet duygusu falan da değil. Sizlere bugün neşeli ve hasbihal güler yüzümle de gösterdiğim gadasını aldıklarım. Burada hakikaten istirhamım büyük. Bu federasyonumuza sahip çıkalım. Burada bir şey söylemeden de geçmek istemiyorum. Kardeşim Ayhan Tonca Bey bilahare Hollanda Diyanet Vakfı'nda da görevde bulundu. Bu sizlere aksettiğim konuların içerisinde işte sağ akımlarla olan problemlerinizi işte bakanlık düzeyinde N C T V dediğimiz olaylarda kendisi davet edildi ve konuştu. Dedi ki eğer siyaset yapılmak isteniyorsa veya Türk toplumuna çözüm bulunmak isteniyorsa adres bir din kurumu olarak Hollanda Diyanet Vakfı değildir. Hollanda Diyanet Vakfı değildir ve bunun öz kardeş kuruluşu olan, bir de hamisi olan, ne demek hamisi olan? Hollanda Diyanet Vakfı'nı kuran bir kuruluşuz. Düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz seksen ikide Hollanda Diyanet Vakfı'nı kurmuşuz. Elimizdeki bütün imkanların olmasına rağmen işte hac organizasyonu, kurban kesimi, e, Türkiye'nin din görevlilerinin falan getirilmesi, aklınıza Diyanet'le alakalı ne kadar birikim varsa, o kurum içerisindeki kalemler varsa bunlar daha öncesinde de federasyonun elindeydi. Ve biz bundan yetmiş dokuzdan sonra bir görev dağılımına gittik, ayrımına gittik. Bir din kurumu olarak onların görevleri neydi ve bizim federasyon olarak görevlerimiz neydi? Bunları paylaştık. Sapmadan tekrar söylüyorum, Ayhan Bey kardeşim medyaya davet edildi. Medyada açıklamasını yaptı. Mükemmel dedi, tebrik ediyorum. Eğer dedi siyasette uğraşacak, uğraşacaksanız siyasetin yeri kurum olarak Türk İslam Kültür Dernekleri Federasyonu'dur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Olasın. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli yönetici arkadaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım, özellikle de basın mensubu arkadaşlarım geçmiş yıllardan bugüne kadar bizim dostlarımız olarak bütün çalışmalarımızda yanımızda oldular. Ergün Bey, size de çok teşekkür ediyorum buradaki varlığınızdan dolayı. Değerli arkadaşlarım, güzel insanlar, öncelikle ilk birinci nesil Hollanda'ya geldiği zaman biz zannediyorduk ki bunlar bir rızık peşine geldiler. Aslında bunu çok iyi bir düşünüp tefekkür ettiğiniz zaman Viyana'yı geçemeyen atalarımızın torunları olarak biz geldik Avrupa'da Camilerimizi inşa ettik, minarelerimizi diktik ve ezanlarımızı okuyoruz. Bu Allah'ın bize bahşettiği bir misyondu. Biraz da bunu bu yönden bakarak düşünmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani bizler gerek İslam'ın bir mensubu olarak, Müslümanlar olarak bu ülkede Batı Avrupa'ya hiçbir gücün giremediği bir Batı Avrupa'da burada bir misyonla bulunduğumuzu böyle tefekkür etmemiz de gerektiğini düşünüyorum. Saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Ee, katıldığınız için hepinize, hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ee, ismim Aydın Üre tekrar. Ee, bir dönem bizde başkan selamı üzerinize olsun. Ee, iki bin on altı iki bin on sekiz arası e, başkanlık yapmak nasip oldu. Burada arkadaşlarım burada, İsmet Gececi, Oktay Yükseller gelmişler buraya sağ olsunlar. Gönül isterdi ki hepsi de gelseydi burada, hep beraber kaynaşsaydık. Demek ki maalesef gelemediler onlar. yirmi sekiz Şubat iki bin on altıda geldik biz yönetime. Bayağı bir e, durulacak bir şey üzerinde. Şimdi yeni bir yönetim gelmiştik o zamanlar. Şunu gördük hemen. İki ay içinde bu işin e, Türk İslam Kültür Dernekleri Federasyonu'nun gönüllülerle yürümeyeceğini biz hemen iki ay içinde gördük. Bu arada e, bunu gördükten sonra dedik profesyonel bir kurum olmaya çalıştık. Ne yapmaya, ne yaptık? E, Hollanda Diyanet Vakfı'yla direkt irtibata geçtik. E, zaten ilişkilerimizi e, düzeltmiştik. Geçmiş yönetimlerde biraz sıkıntılar olmuştu, duyduk. Biz bu ilişkileri iki bin on altı iki bin on sekizde düzeltmeye çalıştık. Bu arada zaten Ayhan Bey de Hollanda Diyanet Vakfı yönetimindeydi zaten. Güzel bir başlangıç yaptık oradan. E, devamını da getirdik. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, inşallah daha sık sık görüşeceğiz. Çünkü bu eğitimlerimize tekrar başlayacağız. E, hepinizi bu arada beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, Ömer arkadaşım bunu açıklarken hakkında yok geçmişe doğru bir gittim. Gerçekten e, uzun yıllar bu kurumda e, görev yaptığımızı hatırlıyoruz ama e, en uzunlardan birisi olduğunu daha e, yeni idrak ediyorum yani. doksandan iki bin on beşe kadar, on altıya kadar e, beraber arkadaşlarla beraber yönetimde bulunmuşuz. Ama benim ilk federasyona girişimim bin dokuz yüz seksen sekiz. Yani e, otuz bir yıl önce. O zaman bilirsiniz, e, Türkler için Danışma Kurulu Gençlik Teşkilatı'nı kurmuşlar. Gençlik Teşkilatı'nın içerisinde de dediler ki biz ülkesel bir gençlik teşkilatı kuracağız. Onun için federasyona gençlik eden insanlar versinler, gençler versinler. Biz de federasyon o zaman bizim oraya gelmişti. İşte gençlik teşkilatları kuruyordu federasyon her camide. Şimdi de yaptığımız gibi bak nere, nerelerden nerelere geldik. Gençlik Teşkilatı'nı kurduk doksan seksen dörtte ve seksen sekiz yılında da sağ olsun arkadaşlar İbrahim Görmez Büyüğümdür ve gerçekten onlardan biz onlardan yetiştik zaten. İbrahim Görmezler döneminde yetiştik. Ve seksen sekizde S T J diye bilirsin, bütün İ O T'nin kurulduğu federasyonlarla beraber Amsterdam'da S T J, Stichting Jongeren e, Vereniging, bilmem vesaire. Yani Stichting, Stichting Turkse Jongeren gibi ilk defa ülkesel Türk Gençlik Teşkilatı'nı kurduk. İ O T'nin bazında. Şimdi bu kurum arkadaşlar, o heyecanı ben yaşadım. Çünkü biliyorum ve çoğu arkadaşlar da belki bilmeyebilir, onu anlatmak isterim size. Bu kurum Hollanda'da her şeyin ilklerine imza atmış bir kurum. Hollanda'da nasıl bir gelişme olduysa yabancılarla ilgili, Türklerle ilgili bu kurum onun temelinde var. Çünkü o dava ve heyecan olduğu için var. seksen beş yılında İ O T'yi kurduğu için dört federasyon, sağcısı, solcusu, dini kurumlarla beraber gelip Hollanda'da Türkler için danışma kurulunu istişare kurulu olarak kuruyorlar.
Yani tamamen açıkta kalır. Şimdi ama memnun oldum yani. Şu anda duyduğuma çok memnun oldum. Bunu da tabii ki ben Hoorn'daki vatandaşa geri yansıtacağım. Söyleyeceğim yani.
Eksik olmayın başkanım. Hani Şerafettin abiye giden destek, destek zaten otomatikmen DENK'e geliyor. Orada hiçbir sıkıntı yokmuş demektir. Şimdi şöyle bir şey de var. Hani bir meseleyi daha e, hatırlatmak isterim. Burada cami yöneticileri bir arada olduğu için bunun üzerinde durmakta fayda vardır. Şimdi biz hani DENK'i kurduğumuzdan beri, hatta DENK resmi olarak kurulmadan önce Hollanda parlamentosuna taşıdığımız en önemli meselelerden bir tanesi camilerin güvenliği konusu.
Aynen.
Hani geçtiğimiz on yıla baktığımızda dört yüz tane caminin üç yüzünde maalesef tatsız olaylar yaşanıyor. Birisine hani domuz kellesi konuluyor, birisi kundaklanıyor, birisinin camı kırılıyor. Enschede'de Faslıların camisine böyle molotof kokteyli atılması, maalesef bu tür, bu tür olaylar sık sık yaşanılıyor. Geçtiğimiz hafta yine Asuna Camisi'nde yaşandığı gibi, bundan yaklaşık bir yıl önce Amsterdam Noord'daki Noord'daki camimizde yaşandığı gibi. Hani devletin en önemli vazifesi vatandaşlığın güvenliğidir, binaların korumasıdır. Ha, bu konuda hani bütçeler, yeterince bütçe ayrılmadığı gibi yeterince siyaset tarafından ilgi gösterilmiyor. Şükürler olsun. Hani gün geçtikçe bu meselenin önemi diğer siyasi partilerde yankı bulmaya başladı. Hatta Amsterdam Belediye Başkanı bir taraftan işte sopayı gösterirken diğer taraftan da işte camilerin korunması için daha fazla önlem alınması gerektiğini hatırlattı. Hani biz yani acizane biz bunu Hollanda parlamentosunda dile getirdiğimizde dediler ki ya buna ne gerek var dediler. Ama mal, ama şükürler olsun şu anda görüyoruz ki aradan beş yıl geçti. Hollanda'da bu konuda daha fazla çalışma yapılması gerek yok diyen neredeyse hiç kimse kalmadı. O konuda hani özellikle genç arkadaşlara söylüyorum bunu. Bazen şey oluyor.
Gönül istiyor ki yapılan çalışmalarının neticesini bir an önce görelim. Yaptığımız işin neticesini bir an önce görelim diye arzu oluyor, o heves oluyor. Ama hem siyaset, hem teşkilatçılık, hem yöneticilik uzun vadeli, uzun soluklu işlerdir. Bugün ektiğimizi beş yıl sonra, belki on yıl sonra görürüz ama emin olun biz çalıştığımız, çabaladığımız müddetçe bunların neticelerini hep birlikte alacağız diye düşünüyorum. Başkanım teşekkür ediyorum.
Başkanım buyurun. Ee, vekilim, geçen bir Cemal abiden bahsettiydiniz.
Anlatalım mı?
Bugün bekledim ki ona da bahsedersin diye.
Anlatayım istersen.
İnşallah. Başkanım bir teşekkür etsin de ondan sonra Celal abi, Cemal abi de.
İki kilometre ileride oturuyor çünkü.
Trende yatıp uyuması, arkadaş, bu arkadaş yoruluyor. Yani yiğitin hakkını verelim. Allah rızası için yiğidin hakkını verelim. Keza kendisi, Selçuk Bey kardeşim, ekibi, Doğukan, Ahmet, sevgili Ayhan'ım, içimizde Şerafettin Bey kardeşim, Allah rızası için ne olur bu insanlar, bunlar bizlerin bir parçası. Sizden istirham ediyorum. Ben nötr olmam gerekiyor ama ya gönül Allah rızası için koştuğu için ne diyelim kardeşlerim? Başkaları da koşsun, başka, başkaları da koşsun, onlara da destek verelim.
Denk diyelim.
Ama dediğim gibi gözüken köy kılavuz istemiyor. Çok teşekkür ederim sevgili Tuna Hanım. Allah razı olsun.